Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu bismillah. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Kıymetli hazırım. Az önceki geldiğimiz yerde konuştuklarımdan farklı bir şey konuşmayacağım. Allah Teala Hazretleri okumuş olduğum ayet-i kerimede biz Müslümanlara buyuruyor ki sakın hayatınız boyunca zalimlere meyletmeyin. Sonra onlara dokunan ateş size de dokunur. Bugün yeryüzünde Beni İsrail'den daha zalim, Yahudilerden daha cani, oradaki Müslüman kardeşlerimize bu zulmü yapan o gavurlardan, o kafirlerden daha zalim kimseyi bilmiyoruz. Onlardan daha zalim kimse yok. O zaman bu ayet-i kerimenin mucibince biz Müslümanlara düşen o zalimlere, o kafirlere, o Yahudilere azıcık dahi meyletmemektir. Allah'ımızın buyurduğu üzere sonra onlara dokunan ateş Allah muhafaza bizlere de dokunur. Allah Teala Hazretleri yarın ahirette bizlere şu soruyla yaklaşırsa nasıl cevap vereceğiz? Nasıl halimizi beyan edeceğiz? Kulum, sen Müslümandın. Allah'a ahirete iman etmiştin. Gazze'de, Filistin'de yıllardır, hususi olarak bir aydır Yahudilerin <clears throat> Müslümanlara karşı zulmü varken sen bir Müslüman olarak niye safını belli etmedin? Niye tarafını belli etmedin? İmkanın nispetince niye onlara yardım etmedin? Niye onlara destek çıkmadın diye Müslümanları hesaba çekerse Allah katında verecek bir cevabımız olsun için şu canımız, kanımız, şu hayatımız, ruhumuz hala bedendeyken, hala nefes alıp veriyorken Müslümanca bir tavır, şuurlu bir Müslüman tavrı ortaya koymak mecburiyetindeyiz. Şu an elimizden gelen dua etmekse dua edeceğiz. Elimizden gelen bu Beni İsrail askerlerini, bu Yahudileri destekleyen markaları boykot etmekse, velev ki lüksümüzden vazgeçerek, velev ki alışkanlıklarımızı bırakarak, velev ki ben bunsuz yapamam dediğim markalardan vazgeçerek tarafımızı, safımızı belli etmek durumundayız. Tercih hakkımız yok. Ben yapamam deme lüksümüz yok.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Videoları izlerken ölen Müslümanların, şehit olan o yavruların, sabilerin görüntüleri kalbimizi vurarken, kalbimizi paramparça ederken, orada gözümüzden akan birkaç damla yaşla birlikte bu işten kurtulabileceğimizi zannediyorsak yanılıyoruz. Açıkça, hiç çekinmeden Beni İsrail ordusuna yardımlarını açıklayan firmaları ne pahasına olursa olsun boykot etmekten ayrılığımız ve boykot etmeme şansımız yok. O yüzden bugün Beni İsrail ordusunun askerlerine yemek temin eden Burger King firmasının önünde toplandık. Sayımız belki az ama biz sayıyı çoğaltmak için uğraşmadık. İlanlar yapmadık. Sosyal medyada paylaşımlar yapmadık. Arkadaş grubu olarak dedik ki Allah kemmiyete, sayı çokluğuna bakmıyor. Allah keyfiyete, yani ne için geldin, kalbindeki niyet ne, ona bakıyor. Dedik bir avuç Müslüman buraya geldik. Allah'a karşı tarafımızı, safımızı belli etmek için burada bu konuşmayı yapıyoruz. Bizi dinleyen bütün Müslümanlardan, burada birçok esnaflar var. Hepsine çağrımız şu: Allah rızası için rızık derdine düşmeyelim. Allah rızası için ben bunu satmazsam geçinemem, kazancım düşer, telaşına kapılmayalım. Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de "Er-rizku alallah", rızık Allah'a ait. Allah rızka kefil ama imana kefil değil cemaatimiz. Allah rızkınızı göndereceğim diyor ama son nefeste imanla göçmeye bize garanti vermiyor. O yüzden rızık korkusuna kapılaraktan bu Yahudilerin, bu gavurların markalarını kullanmaya ve esnaflar için söylüyorum satmaya devam etmeyelim. Coca-Cola'ları dükkanlarımızdan çıkaralım, Pepsi'leri çıkaralım, bu Burger King'lere, Starbucks'lara gitmeyi bırakalım. Allah için kıyama kalkalım, tarafımızı belli edelim. Diyelim ki bunlar zalimlere destek oluyor, biz de bunlara desteği kesiyoruz. Diyelim ki bunlara verdiğimiz her bir lira, her bir kuruş Müslüman kardeşlerimizin başına bomba olarak, mermi olarak düşüyor. Bu şuurda hareket edelim. Ve bu savaş çok sürmeyecek. Bir bu kadar daha sürmeyecek Allah'ın izniyle. Allah bu işi ele alacak. Oradaki zulüm artık arşa dayandı. Orada günahsız yavrular ölüyor. Bir patlama oluyor, ölen çocukların ayakları başka binanın başından, kolları diğer binanın çatısından toplanıyor. Kurbanda et torbaya doldurur gibi insanların cesetleri torbaya dolduruluyor. Şöyle bir ortamda bu zulüm bu kadar artmışken Allah'ın gayretine bu iş dokunacak. Gayretullah'a bu iş dayandı. Biz buna iman etmişiz. Biz Müslümanlar olarak buna inanmışız. Öyleyse diyoruz ki Allah hiç beklenmedik yerden çok büyük kapılar açacak. Bu Beni İsrail'i kahru perişan eyleyecek. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi kullema evkadû nâran lil harbi atvaha Allah. Ne zaman ki o Yahudiler savaş için ateş yaksalar Allah o ateşi söndürdü diyor Rabbimiz. Gene söndürecek. Gene bu harp ateşini söndürecek. Allah gene onlara fırsat vermeyecek. Ama şu ortamda, şu durumda Müslümanlar ne yapıyor? Müslümanların safı neresi? Müslümanlar Müslümanların yanında mı, zalimlerin yanında mı? Allah buna bakıyor, bunu gözetliyor. Biz biz olalım, Allah için safımızı düzgün seçelim. Zalimlerin yanında olmayalım, gafillerin, kafirlerin, münafıkların yanında olmayalım. Bizim yerimiz Gazze'deki Müslümanların yeridir. Bizim yerimiz Kassam Tugaylarının yeridir. Bizim yerimiz Hamas'ın yeridir. Biz
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Biz dualarımızla, duruşumuzla her zaman oradaki Müslüman kardeşlerimize yardımcıyız. Her zaman onların yanındayız ve herkesi de şuurlu bir duruşa, kararlı, haysiyetli, kişilikli davranışlara ve safını belli etmeye davet ediyoruz. Aynı duayı bir daha yapıyoruz. Kalbimiz şu anki zulümle paramparça. Kalplerimiz hüzünlü. Allah buna şahittir. O zaman diyoruz ki Ya Rabbi, kalplerimizin şu hüznünü kaldıracak, kalplerimizdeki şu burukluğu kaldıracak Beni İsrail'in zelil olduğu günleri görebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Müslümanları düşürdüğü durumdan bin kat daha kötü duruma düştüklerini görebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, zahiren bütün imkanlar onların elinde. Zahiren Amerika'sı, Avrupa'sı ne kadar gavuru varsa onların yanında saf tutmuş. Müslümanlar sana inanmış, sana iman etmiş, Resulüne iman etmiş, ahirete iman etmiş. Ellerini semaya kaldırıp yaptıkları duadan başka yapacakları bir şey yok. Ya Rabbi, sen bu işi ele al, bu zalimleri, bu kafirleri, Müslümanlara bu zulmü reva gören bu zulüm adamlarını kahru perişan eyle.
Amin.
Kahru perişan eyle.
Amin.
Kahru perişan eyle.
Amin.
Cemaat-i Müslüman bizler de mutlaka her namazın ardından yapılan dualar makbuldür. Mutlaka kardeşlerimize dua etmeyi unutmayalım. Mutlaka onları dualarımızla ve boykotumuzla desteklemeye devam edelim. Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle bu iş çok sürmeyecek diyoruz. Bir bu kadar daha sürmeyecek. Bizim inancımız o yöndedir. Allah'ın tez zamanda bizlere kurtuluş ihsan eylesin.
Amin.
Bizlere diğer protesto yaptığımız yerden buraya kadar eşlik eden bütün polis teşkilatımıza, emniyet güçlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Allah Teala Hazretleri onları da görünür görünmez bütün kazalardan, belalardan korusun, muhafaza eylesin.
Amin.
Allah Teala Hazretleri kendilerinden ebeden razı olsun. Amin. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Teala.
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah!
Burada oturanlara bir şey.